İyi akşamlar dostlar. iki Ekim iki bin yirmi beş. Şimdi baktığımız zaman Bank of America bugün neler yaptı? Hep beraber şöyle hızlıca bakalım arkadaşlar. Şimdi bugün en çok aldığı hisse Türk Hava Yolları beş yüz altmış yedi milyonluk net alış yaptı. Arkasından D O F R B dört yüz yetmiş yedi milyonluk net alış. Pegasus'tan üç yüz yetmiş bir milyonluk net alış. Aselsan'dan iki yüz dört milyonluk ve Froto'dan da yüz altmış sekiz milyonluk net alış yapmış gözüküyor arkadaşlar. Ama bakın dikkat edin, sağ tarafta arkadaşlar Yapı Kredi'den sekiz yüz altmış yedi milyon liralık bir net satış banka. İş C T R'den beş yüz altmış üç milyonluk net satış banka. Şişe'den iki yüz altmış beş milyonluk net satış. Akbank'tan iki yüz elli dört milyonluk net satış banka. Ereğli'den arkadaşlar yüz seksen üç milyonluk net satış olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi tabii ki arkadaşlar Bank of America bugün biraz ne yaptı? İyice göçürttü gibi gözüküyor. Şimdi baktığımız zaman en çok net alıcı ve net satıcı pozisyondaki e, aracı kurumlara H S B C iki milyar yüz doksan beş milyon net satışı arkadaşlar ilk sırada, Yapı Kredi bir milyar dokuz yüz on altı milyon net satışta ikinci sırada, Bank of America bir milyar yedi yüz yirmi üç milyonluk net satışta arkadaşlar üçüncü sırada, arkasından Info, Q N B T R'i takip ediyor. Alım kısmına baktığım zaman ünlü arkadaşlar bir milyar üç yüz milyonluk net alım, Tera Yatırım bir milyar iki yüz yetmiş yedi milyonluk, Deniz Yatırım sekiz yüz on iki, Garanti ve T E B Yatırım'da bunları takip ediyor. En çok işlem hacmine baktığımız zaman yine arkadaşlar iki üç haftadır olduğu gibi Yapı Kredi ilk sırada, Bank of America'da arkadaşlar ikinci sırada olarak karşımıza çıkıyor. Hayırlısı olsun, bakalım ne olacak arkadaşlar, çünkü bu kadar banka satması pek hayra alamet değil. Özellikle yüksek miktarda sekiz yüz altmış milyon ve beş yüz altmış üç milyon net satışlar biraz fazlasıyla dikkat çekiyor. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.